Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İşletmemiz ile ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak isteriz.
Biz teşekkür ederiz. Kahramanmaraş'ta 20 yılı aşkın hizmet vermekteyiz. Ben İbrahim Fincan. Hidrolik, pnömatik, otomotiv sanayisinde hizmet veriyoruz.
Tam olarak hangi hizmetlere ulaşım sağlayabiliyor?
Burada tamir, bakım, üretim ve alsat hizmetlerimiz var. Birçok marka ve modellerde hizmet veriyoruz.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Kamu bilgilendirmesi adı altında bir sorum olacak size. Haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz?
Haftada 2 gün tüketiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda yolunuzun açık olmasını diler. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok çok teşekkür eder. Gönül rahatlığıyla tüm izleyicilerimizi buraya davet ederiz. Sizlerden de izleyiciye söylemek istediklerinizi alalım lütfen.
Biz geniş çaplı ürünlere hizmet veriyoruz. Her zaman bekleriz. Teşekkür ederiz.